Günaydın arkadaşlar. Yeni bir haftaya hoş geldiniz. Biraz hastaydım. Bazı derslere gitmedim. Şu an hasta hissetmiyorum. Sadece üzerimde bir halsizlik var. Sabah erken olmasına bağlıyorum. Bugün sadece teorik derslerim var. Bu yüzden kampüse gideceğiz. Şimdilik bu kadar. Hızlı bir şekilde sabah rutinlerimi yapıp hazırlanıp çıkacağım. Derslerden sonra bir yerde oturup biraz eve geçmeden önce ders çalışmayı düşünüyorum. Çünkü üzerimde halsizlik olduğu için direkt eve geçince hemen uykum geliyor. Utana utana bununla yıkayacağım gene yüzümü yani. Ürün çok çok kötü olduğu için değil de biliyorsunuz ben çok sevmiyorum. Az biraz ürün değiştir be kızım ya. Az biraz ürün değiştir. Hmm. on dakikalık bir sayaç kuracağım. Bir kitap okuyacağım. Yeni bir kitaba başladım, saç örgüsü diye. Bir kombin yaptım. Bu çantayı aldım gene. Bilgisayarımı bugün götürmüyorum. Bilgisayarla işim yok. Yanlış yere sıktım. Saçımı açacağım. Aa, parfüm ağzıma giriyor. Aşırı derecede kuruyor ellerim. Yanıma toka aldım bu arada. Ben saçımı toplamadan çok ders çalışamıyorum. Şimdi beslenme çantamı da alıyorum. Hazırız. Bugün yanıma kek aldığım için çok mutluyum. Dün Ömer ve kardeşi Zeynep bana geldiler. Ben de onlara kek yaptım. Beğendiler. Ve hayatımda yaptığım ikinci kekti.
Ya korkmayın. Korkmayın bebişler. Arkadaşlar şuradan giriyoruz, az önce gördüm.
Evet, Ceren ilk defa yolu bulmaya çalışıyor.
Kopya çekerek gidiyordu.
elli kere gösterdim. Dur bakalım.
Buradan.
Wow.
İnmiyorum.
Buradan aşağı nasıl inmiyorsun ya?
Kanka inince beni aldın ya geçen hafta yine.
Oradan sola.
Evet.
Instagram Reels aç dedi ki sen biraz şunu izle. Dedim ki yuh, canlı canlı görüldü yedim. Ay o zaman biraz ben de utanırdım. Böyle bir şey olamaz. Şunları bırakıyorum. Şimdi eve geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Bu sabah hazırladığım öğünü yanıma almayı unuttuğum için böyle bir salaklık yaptım. Ufak bir salaklık. Ve unuttuğumu okula gidince fark ettim. Yani iki çantam olması gerekirken bir çantam olduğunu okula gidince fark ediyorum. Tam olarak şuraya koymuşum ve almayı unutmuşum. Bunları yarın yerim diye düşünürken yarın hastaneye gitmeyeceğim belli oldu. Çok mutluyum. Bir gün fazladan tatil gibi olacak çarşamba günü. <laughs> Bu yemekleri de evde yiyeceğiz artık. Şu an saat geç oldu. iki saat etüt yaptık. Geçen vlogda demiştim günlük iki saat ders çalışma benim için yeterli diye. İşte o iki saatlere ben başladım. Şimdi ton balığı aldım marketten. Bu saatte aslında yemek istemiyorum ama biraz yemem lazım çünkü çok acıktım.
Popiştosu.
Öyle şey diyemezsin, öyle şey diyemezsin.
Bakalım Netflix. Buz Devri izledin mi sen?
Mucize neydi? Mucize kelebek miydi o? Ne dalga geçmiştin Donat?
Dalga geçmedim ya.
Bugün de, bugün de kazandibi alıp getirdin bana.
Estağfurullah.
Çok güzel bu kazandibi.
Bakayım nerede? Aa, daha birinci sezondaymış. Biraz havalandır. Bu Jim Carrey'nin oynadığı mı? Oktay Kaynarca aklımda Çakır olarak kaldığı için Adanalı hiçbir zaman samimi gelmiyor o yüzden. Bir anda Çakır'a dönecekmiş gibi.
Günaydın arkadaşlar. Bugün hastanem yok. Hastanede hocam yok. Bu çok sık rastlanan bir durum değil. O yüzden ekstra mutluyum. Şimdi geçen vlogdan da biliyorsunuz ki hayatıma okul ve hastane eklendiğinden beri kendi rutinlerime devam etmekte zorluk yaşıyorum. Çünkü vaktim ve enerjim kalmıyor. Bu yüzden adım adım yapıyorum. Yani her gün hayatıma yeni bir rutin ekliyorum. Şu ana kadar eklediklerimi sayayım. Okula, hastaneye gidiş geliş bir rutindir. Sabah kalktığımda esniyorum mutlaka. Sabahları mutlaka on dakika kitap okuyorum. Cilt bakımımı zaten yapıyorum. İki gündür de benim bu rutinlerime iki saat ders çalışma eklendi. Bugün dediğim gibi sabah rutini yaşarım. Biraz fazla kitap okumak istiyorum. Bugünkü iki saatlik etütümü yapacağım. Sonra işte spora falan giderim. Bilmiyorum. Kafamda yüzde yüz netlemedim. İki tane rutin ekliyorum bugün hayatıma. Birincisi bol su içmek. İkincisi de spor yapmak.
Kendim keseceğim şimdi.
Yuvarlak istediğim için yuvarlak tost ekmeği aldık. Nasıl geri gideceğim?
Arkadaşlar sabah rutinlerimi yaptım. Şimdi kahve içeceğim. Hastaneye gideceğim. Çocukta metabolizma bölümündeyim bu hafta. Bugün kendime hangi alışkanlığımı katacağım? Dil çalışmaya vakit ayıracağım. Yani gözüm çok yansıyor galiba ama neyse. Her gün belli bir süreyi dil çalışmaya ayıracağım. Mutlaka olacak. Bazı günler bir saat, bazı günler yarım saat, hiç fark etmez. Bildiğim bir dille başlamak istiyorum. Kuvvetli bir alışkanlık geliştirmek ve masaya oturmanın zor olmaması açısından.
Günaydın arkadaşlar. Mesela şu an saçım sıkı gibi duruyor ya, aslında sıkı değil. Ama şimdi bunu bir de spreyleyeceğim. Böyle sanki çok sıkı toplamışım gibi görünecek. Çok sıkı toplayınca başım ağrıyor.
Lens kullanmayı aslında çok sevmiyorum çünkü bende göz kuruluğu yapıyor ve kısa süreli takamıyorum genelde. Çıktığımda bütün gün gözümde oluyor ve çok kurutuyor. O yüzden neyse bugün taktım. Bence oldu mu ya?
Bir de dedim
Çok korkuyor. Yarın şey kötü oldu ama ya, Ercan Hoca'dan çok korkuyorum. Adam hiçbir şey yapmasını öğrenmiyor. Çok marjinal bir adam. Benim Düşün her gün gittiğim artık nasıl gün falan değil yani değerlendirdik zaten. Ama sonra sonra artık çok normal geliyor. Hatta hastaya görmüş yok mesela çok inanmadım.
Şurada yazar.
Şurada yazmış.
Yaş erkek Hı, orada da yazıyor.
Bunda yazıyor.
Şurada da genelde yazar. Mesela doğum tarihi diyor.
Hmm, öksürük solunum
Hı hı. otuz sekiz. Ateşi muhtemelen. Ne diyor?
Üç merkezde verilen
Ee, ne bir tedavi yönelik. Solunum, öksürük ve ateş. Genelde işte şey bronşiolit, bronşit değil de alt solunum yolu enfeksiyonu.
Alt solunum. Üst solunum.
Neydi onun adı? Balzamik balzamik.
Ya böyle şiddetli bir baş ağrım tuttu. Aslında dün geceden başlamıştı. Şu an iyi. Çok böyle bir ağrım yok. Derste çok duramadım. O yüzden vaka tartışmasından erken çıktım. Epilasyon randevum vardı beşte. beşten sonra da bir yerde oturup ders çalışacaktım. Ama epilasyon randevumu da yarın ikiye erteledim. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Bir temizleneyim, bir hastaneden arınayım. Sonrasında biraz dinlenirim. iki saatlik etüt yapılacak. Biraz dil çalışılacak.
Tenis, tenis. <laughs> on dakika geç kaldık.